Efendim merhabalar. Yerel seçim yarışında adayların belirleme sürecinde son kulvara girildi. Bugün A K P hem Ankara hem de İzmir Belediye Başkan adaylarını ya da Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını açıkladı. Başkan adaylarına baktığımız zaman bir takım çıkarımlar yapmamız mümkün. A K P'nin nasıl bir stratejisi olacak? Bu iki büyük şehri kazanmak gibi bir planı mı var? Yoksa oylarını korumak gibi bir planı mı var? Ya da seçime bir ay kala Erdoğan'ın şapkadan tavşan çıkartmak gibi bir huyu mu var ya da bir planı mı var? Bunlar üstünde bazı yorumlar yapmaya çalışacağım. Zira yerel seçimlerde ezberlerimiz bozuldu. A K P iktidarı ittifakını korumayı, hatta sayılarını artırmayı başarırken Kılıçdaroğlu'nun muhalefete yaşattığı seçim hezimetinden sonra oradaki muhalefet bloğundaki ittifak darmadağın oldu. Peki muhalefet bloğundaki ittifakın darmadağın oluşu seçimlerin kaybedildiği anlamına mı geliyor? A K P'nin kısmen ve görece olarak iki bin on dokuzla mukayese ettiğimizde kısmen ve görece olarak daha düşük profilli adaylarla A K P'nin seçime gidiyor oluşu seçimleri kazanmak gibi bir hesabının olmadığı anlamına mı geliyor? Tüm bu sorular ve daha fazlası hakkındaki görüşlerimi özetliyorum. A K P iki bin on dokuz seçimine İstanbul'da geçmişte başbakanlık yapmış Binali Yıldırım'la, Ankara'da da uzun süre Erdoğan, Erdoğan'ın kabinelerinde görev almış ve Şehircilik Bakanlığı gibi belediyecilikle çok yakından alakalı olan Özhaseki ile girmişti. Yani çok iki ağır topla girdiği seçimi kaybetmişlerdi. İstanbul'da kime kaybetmişlerdi? Beylikdüzü Belediye Başkanı. Adını, şanını hiçbirimizin bilmediği Ekrem İmamoğlu geldi. Bir kere de değil, iki kere Binali Yıldırım'ın üstüne Erdoğan'ı koyarak yendi ve karşıya geçti. Şimdi adaylara bakıyoruz. Ankara'daki aday kim? Kim? Turgut Altınok. M H P kökenli. Muhtemelen M H P'nin de gönlünü yapmak için konulmuş bir aday. İzmir'de Hamza Dağ, İzmir seçmeninin sempatiyle bakmasının, C H P cenahından oy kopartmasının imkansız olduğu bir adayla giriyor seçime. Şimdi stratejileri ikiye ayırmak gerekiyor. Bence İzmir'de A K P seçimi kazanmak için değil, muhafazakar kitle ile birlikte oylarını tutup artırmayı, muhafazakar kitleyi motive etmek için bir aday koymuş. Yani Saray'ın İzmir seçimini kazanma ihtimali üstüne bir hesap yapmadığını ve hesabının tamamen İzmir'de oylarını korumak, artırabiliyorlarsa işte bir iki puan artırmak üstüne inşa ettiğini söyleyebiliriz. Turgut Altınok da M H P kökenli, ülkücü kökenli bir aday ve Mansur Yavaş'a buradan rakip çıkartmaya çalışmışlar. Zira biliyorsunuz Mansur Yavaş da ülkücü, Mansur Yavaş hala ülkücü olduğunu söylüyor C H P'li olmasına rağmen. Turgut Altınok'u onun karşısına koyarak seçim kazanmaya çalışacaklar. Şimdi Turgut Altınok karşısında kim var? Mevcut belediye başkanı. Mevcut belediye başkanı ne diyecek? Ben şunu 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 yaptım. Yapacağım demeyecek. Yaptım. İcracı ve başarılı başkanların seçim kazanma ihtimalleri her zaman çok yüksektir. Bu Amerika'daki başkanlık tarihine, seçim tarihine de bakabilirsiniz. Başkanlık ikinci dönemde kaybetmiş başkan sayısı bir iki tanedir. İşte üçüncüsü Biden olacak. İki tane ise şayet. Biden'ın da tepe taklak gittiğini, Trump karşısında muhtemelen seçimi büyük olasılıkla, hatta belki de açık farkla kaybetme ihtimali var. Şimdi icracı başkanların böyle bir şeyi var. Güçlü kartı var. Bütçe yönetmiş, somut bir takım şeyler yapmış. Diğeri ne? Diğeri yapacağım diyor. Neye oy veriyorsun? Bir hayale oy veriyorsun. İşte Erdoğan da bu kartı kullanıyor. Yani mevcudu kaybedebiliriz korkusu. Bir bakıyor işte muhalefet acaba sorularıyla çıkıyor. Onun için hep altını çizerek söyledik. Muhalefet kazanacak adayla çıkmak zorunda. Muhalefet herhangi bir adayla çıkamaz. Ama bir kere kazanmış olan bir belediye başkanı e, icraatlarıyla konuşacağı için orada büyük değişiklikler yapmaya gerek yok. Fecaat bir performans göstermediyse. Çok büyük bir ihtimalle C H P İzmir'de değişikliğe gidecek. Tunç Soyer'le yollarına devam etmeyecekler. Genel bir olumsuz kanaat var. Muhtemelen, tahminen söylüyorum, yeni bir belediye başkanıyla yollarına devam edecekler. C H P'nin en büyük handikapı e, muhalefet bloğunun ittifakının dağılmış olması değil sadece. Şimdi İyi Parti bir aday çıkartacak. Onun için şu anda yapılan anketlerin çok kıymeti harbiyesi yok. Gerçi anketlerin hiçbirinin artık kıymeti harbiyesi yok da son seçimde başta beni o kadar, o kadar beş altı büyük şirketin aynı oranlarla yanıldığı bir saha çalışmasına biz şahit olmadık geçmişte. Şu andaki anketlere bakıp yanılabilirsiniz. Bakıyorsanız şayet. Zira İyi Parti adayını açıklamadı. Ha şimdi diyeceksiniz ki ya İyi Parti'nin adayı ne olacak? İyi Parti ne durumda ki adayı ne olsun?
İstanbul'da kısmen haklı olabilirsiniz ama burada sarayın en büyük ümidinin ben İyi Parti'nin adayı olduğunu düşünüyorum. İyi Parti'nin ayaklarının altına maddi imkanlar serilebilir ve saray medyası kapılarını, kamu medyası, başta T R T ve Anadolu Ajansı olmak üzere kapılarını İyi Parti'nin popüler bir adayına sonuna kadar açabileceğini düşünüyorum. İyi Parti'nin amacı İstanbul'da seçimi kazanmak olmayacak. Oylarını artırmak olacak. Bakın biz kendi adayımızı koyduk ve bir şeyler başardık diyecekler. Bunun için de sarayla doğrudan ya da dolaylı irtibat halinde kalıp onların da medyasının kapılarını açabilecek popüler bir adayla seçime girerlerse Ekrem İmamoğlu'nun seçimi kazanma süreci zora girebilir. Normal şartlar altında kurumun İmamoğlu karşısında seçim kazanma ihtimali yok. Ne ağzı laf yapıyor, ne presentable biri, ne eğitiminde böyle ahım şahım bir şeyler var. Yani yok oğlu yok. Sarayın çok güvenilir bir adamı olmak haricinde e, hiçbir şey yok. Albenisi yok. E, burada, burada ben Erdoğan'ın temel stratejisinin İyi Parti'nin adayını büyütmek olduğunu düşünüyorum. Şimdi İstanbul'da bu tutar mı? Büyük şehirlerde, önce şunu söyleyeyim. Büyük şehirlerde oy kaybı olmuyor. Manipülasyon olmuyor. İşte oy çalma sıfıra yakın. Büyük şehirlerde bu kadar sıkı kontrol ediliyor sandıklar. Bu seçimde de öyle olacağını düşünüyorum. Ama büyük, bir de şu var. Büyük şehirlerdeki seçmen daha bilinçli. Yani stratejik oy kullanmayı bilen bir seçmen var. Zaten stratejik oy kullanmayı bilmeyen seçmenin nereye oy verdiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Onun için İyi Parti muhafazakar kitleden oy kopartacak bir adayla yola çıkacağını ben düşünmüyorum. Kendi çizgisinde, milliyetçi çizgide bir adayla çıkmayabilir. Daha ziyade Ekrem İmamoğlu'na aday olabilecek popüler bir adayla sahaya inebilirler. Bakalım göreceğiz. Tabii A K P'nin en büyük kozu ne? Madem adaylar bu kadar düşük profilli, madem adaylar, bırakın C H P'nin kazanmış belediye başkanlarıyla mukayese etmeyi, A K P'nin iki bin on dokuzda gösterdiği adaylardan bile çok daha düşük profilliler. O zaman şunu söyleyebiliriz. Sarayın en büyük stratejisi yine Erdoğan olacak. Seçime bir ay kala muhtemelen özellikle İstanbul'da sokak sokak gezecek. Ben Erdoğan'ın İstanbul'a yönelik bir planı olduğu kanaatindeyim. Yani o kadar kafayı taktı ki İstanbul'a, Kurumla çıkmasının seçim kazanmak için çok çalışmış bir adam görüntü vermediğini söylemem gerekiyor. Bakalım neyi sahaya sürecekler? Benim şu anda görebilip yorumlayabildiğim ihtimal İyi Parti'nin adayını büyütüp Ekrem İmamoğlu'nun oylarını düşürmek. Kendi oylarını artıramıyorsa Erdoğan'ın klasik taktiğidir bu. Şimdi bir rakamla yorumuma son vereceğim. Rakam şu. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı var biliyorsunuz. Yargıda hakkınızın yenildiğini düşünüyorsanız Anayasa Mahkemesi'ne gidebiliyorsunuz. iki bin on referandumunun belki de elimizde kalan demokrat tek enstrümanı bu kaldı. Peki Anayasa Mahkemesi'ne kaç kişisinin, kaç kişinin benim yargıda hakkım yenildi diye başvurduğunu biliyor musunuz? Bu rakam doksan beş bini aşmış. doksan beş bin kişi, bakın. Bakın kaç yüz bin kişi yargılanmış, hakkının yenildiğine inanmış ve bunlardan doksan beş bini Anayasa Mahkemesi'ne gitmiş. Şu rakam ve şu fotoğraf Türk yargısının nereye geldiğini gösteriyor. Anayasa Mahkemesi'nin doksan beş bin kişinin dosyasına bakıp buradan netice çıkartma ihtimali olabilir mi? Yargının iflas fotoğrafıdır. Bir utanç abidesi olarak burada emeği geçen tüm yargıçların boynuna asıyorum bu kareyi. Evet, genel hatlarıyla A K P'nin adayları üstünden yerel seçim stratejilerini yorumlamaya çalıştım. Karlı bir Almanya akşamından hepinize hoşça kalın diyorum efendim. Bir sonraki yayında tekrar buluşmak üzere.